Türkiye'nin en görkemli ana haber müziği, Türkiye'nin en görkemli stüdyosu, Türkiye'nin en görkemli ana haberi. Ben Salim Parmaksız'la Bilgisayar Hospital Oyun ve Teknoloji Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Evet, hemen eleştirmeyin. Evet, bu girişi bir yerlerden bildiğinizi biliyorum.
En görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği, Türkiye'nin en görkemli...
Birimiz, büyük üstadımız Engin Jurnal'e de buradan selamlarımı söyleyip bir gün birlikte ana haber bülteni sunmak istediğimi de belirtiyorum. Evet, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi artık ana haber formatında sizlere haftalık teknoloji ve oyun haberlerini sunmaya başladık. Fakat geçen hafta artık Elon Musk destekçilerinden kaynaklı mı yoksa başka bir sebepten dolayı mı sürekli eleştiriyorsun, sürekli bir kötüleme var haberlerinde dediler. Kesinlikle katılmıyorum. Ben kendi fikrimi verdiğim tarafsız ve abartısız habercilik, her zaman bunu söyledik. Abartısız bir habercilik yapmaya özen gösterdiğimiz bir ana haber bültenindeyiz. O yüzden hak edene hakkını veririz ki, ki burada da bugün önümde yaklaşık altı yedi tane haber var. Birbirinden gereksiz, birbirinden abartılı. Bunların hepsine cevabımızı vereceğiz. O zaman haber bültenimiz için jeneriğimiz gelsin. Evet, ilk haberimize çok sert eleştirilerle başlamak istiyorum. Çünkü haberi okuduğum zaman gerçekten büyük bir üzüntü duydum. Böyle bir nankörlük, böyle bir kıymet bilmezlik, kötü günde, dar günde nasıl bir insan bir insanı yolda bırakır, onun örneğini haberimizde görüyoruz. İsmini zikretmek bile istemediğim. Electronic Arts'ın C E O'su diyor ki Dünya Kupası'nın yapılmayacağı bir dönemde FIFA'nın bize tek katkısı diyor papağandaki dört harf. FIFA'nın diyor bize herhangi bir katkısı yok. O yüzden FIFA'nın ismini bile değiştirebileceklerini düşünüyorlar. Yani FIFA'nın diyor adını değiştirebiliriz. Haklarından feragat edebiliriz. Yani bize bir faydası yok diyor. Ayıptır ya. Bu memleket, dünyadan bahsediyorum. Ya siz doksan dokuzdan iki bin üçe kadar bu FIFA'yı alıp türlü şaklabanlıklarınızı alet etmediniz mi ya? Adamların ağzı, ağzı, ağzını açtılar mı ya bu adam? Yok uzaylılar getirdiniz oyuna, çalım atarken uzaylı geldi götürdü. Yok yıldırım çarptırdınız adamın kafasına, bilmem ne yaptırdınız. Bu doksan dokuz iki bin üç arası FIFA iki bin olması lazım. O, o civarlarda geçen bir oyun. Ya böyle şaklabanlıklar yaptınız sırf FIFA daha çok satsın diye, adamlar ağzını açıp da ya bu uzaylı ne dediniz mi? Electronic Arts. Şimdi pandemisiydi, işte savaşıydı, bilmem nesiydi diye adamlar Dünya Kupası'nı erteledi, öteledi, bir şekilde bir sıkıntılar yaşadı diye bize katkısı dört harf. dört yılda bir yapılıyor Dünya Kupası. Her yıl niye çıkardın o zaman FIFA'yı sen?
dört yılda bir yapılmıyor mu Dünya Kupası? Suratıma bakma. dört yılda bir yapılıyor Dünya Kupası. O zaman neden her sene çıkar? dört yılda bir çıkar. FIFA Dünya Kupası. Daha Dünya Kupası yaptın. O yılları da hatırlıyoruz. Dünya Kupası'na özel oyun yaptın, oynattın. Leş gibi aynısını çıkartmışsın. Adı Dünya Kupası. World Cup. Brezilya'nın efsane kadrosu üstünden parayı neyse Electronic Arts. Bak severiz sayarız. Oyunlarına saygımız var ama öyle bir iki sıkıntı da yarı yolda bırakacaksan hiç çıkarma. Hiç çıkarma. PES'i de yedin. PES'i de yedin ya. Zaten iki bin on üçten sonra adamların yüzü gülmedi bilmem bir şeyler. Aynı oyunu tekrarlattılar. Şimdi bedava erişimde ha, iyidir. Güzeldir. Alıp oynamadım şimdi. Oynasam belki güzeldir. Yedin. Şimdi kendi adını da değiştir. Biraz aklını başına al sevgili E A, bak saygımız var ama öyle sırttan vurma olmaz. Git konuş FIFA yetkilileriyle. Bir şekilde orta yolu bul, yoluna devam et. Evet, ikinci haberimize geçiyoruz. Biraz gergin bir haber. Girişte gergin bir haber oldu maalesef, bunun farkındayım. Fakat gerekiyordu yani, böyle bir kulak çekme hamlesi her firmaya gerekiyor. Yani kimlere kimlere neler yapacağız. Geçelim. Evet, Elden Ring. Elden Ring çıktı. Artık nasıl okunuyorsa Elden diyen var, Elden diyen var, Ring diyen var Ring'e. Elden Ring. Yani ben buraya Elden Ring yazmışım. Elden Ring. Elden Ring çıkışını gerçekleştirdiğinde Metacritic ve OpenCritic puanları oldukça yüksek. Bol keseden atmışlar yine. Savurmuş ya. yüz, yüz, yüz üzerinden yüz, on üzerinden on ve beş üzerinden beş vermişler puanları. Oynadın mı desen bin tanesinden iki yüz tanesi anca oynamıştır. Onu da geç. doksan sekiz ve doksan altı puan almış Metacritic'ten, yanlış hatırlamıyorsam doksan sekiz, OpenCritic'ten doksan altı puan alarak artık ne diyorlar? Dünyanın en iyi oyunu. <laughs> Dünyanın en iyi oyunuymuş. Souls oyunlarını zaten anlamam. Oyunu aldım. Oyunu oynadım. Çok oynamadım. Yalan olma. Oyunu iki üç saat bir baktım. Bir gram bir şey anladıysam. Bak ne amacımı anladım. Ya örnek ya Witcher. Aynı canavar mantığıyla ilerleyelim. Biraz, biraz basit yaklaşalım bu işlere yani. Canavarlı oyun vardır. Canavarsız oyun vardır. Canavarsız oyun G T A beştir. Canavarlı oyun God of War'dur, Witcher'dır yani. Bu kadar ya. Bu kadar isimlendirmenin manası yok. Yok Souls oyunuymuş. Yok first person shooter'mış. Yok işte bilmem neymiş. Kardeş oyun beni eğlendiriyor mu, eğlendirmiyor mu? Ben ona bakarım ya. Ben Crysis ikiyi de döner döner oynarım. God of War'u da döner döner oynarım. Metin ikide pazarımı kurarım. Minecraft'ta kılıcımı satarım köylüye. Ben buna bakarım. Elden Ring'e bakıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Yola çıkıyorum. Bir at verdi bir ara bana. At mı inek mi boynuzlu ne oldu belli değil. Verdi. Çift zıpladım bir şeyler. Nereden geçsem önüme biri düşüyor. Nereden geçsem yanıma biri geliyor. Almış balyozu vur kafama indir yani. Dost Kayaoğlu'na da buradan sesleniyorum. Öyle her şey G T A beş çıktığında bile eleştirdin ya. Tamam ben de çok sevmedim ama G T A beşte bile biz eleştiri gördük. Yani Elden Ring'i öyle takım elbise giyerek falan beklemeler, oyunu takım elbiseyle oynamalar, tıraş olmalar, dost dostum dostum güzel dostum, yani bu biraz abartıldığını düşünüyorum. Senin bu hataya düşmeyeceğini biliyorum. İlerleyen süreçte bu oyunun benim nezdimde olduğu gibi boş, zaman öldürmelik, oraya gideyim. Ya oyunlar, bu Souls oyunlar iyi olsa Pinti Panda yirmi senedir bitiremedi ya bir şeyi, oyunu. yirmi sene ya. Hadi beş sene olsun yani. Ha yirmi beş. Bitiremedi ya adam. Bitir istemiyor ya. Zorla Allah zorla bir yeni bölüm çek, yeni bölüm çek. Zorla bit bitirmeyecek arkadaş. Bitirmeyecek. Buradan Dost Kayaoğlu'na ve Tuna Akşen'e de selam olsun. Kendilerinde başarılar diliyorum ve haberimizi geçiyorum. Benim için çok da önemli bir haber değil. Zaten Elden Ring olmuş altı yüz lira. Kim nereye alıyordu oynuyor. Evet, üçüncü haberimiz Assassin's Creed Valhalla bildiğiniz gibi ücretsizdi geçen hafta. Ücretsiz, ismini vermeyelim reklam olmasın, bir platformdan ücretsiz dağıttılar. Ben parasını verip almıştım. Sonra ücretsiz olarak dağıtıldı. Bakın bu iki oldu. Ben G T A beşi de, hatta üç oldu. Ben G T A beşi de parasını verdim aldım. Ücretsiz dağıttı Game Pass denen lanet o zaten. Anlık ansız neyi yayınlayacağı belli olmayan bir platform. otuz lira para veriyorsun, bekliyorsun. Bu hafta ne yayınlanacak? Adın sanını bilmediğin oyun. Sonra diyorsun ya ben bu aylık otuz otuz cepten gidiyor, ben şunu bir keseyim. Tak adam F M iki bin yirmi iki geldi. Tak G T A beşi ücretsiz dağıttım. Tak Mortal Kombat verdim. Bu benim bekliyorsunuz. Bakın Dogecoin bir, bu iki benim bekliyorsun. Ben yönlendiriyorsam ben amme hizmeti alayım alayım çekeyim yani. İyi bir şey vereceksen bir ay abone olayım, diğer ay çekeyim. Valhalla'yı da ücretsiz verdi. Football Manager'e para verdim aldım, ücretsiz dağıttı. G T A beşi para verdik aldık zamanında ücretsiz dağıttı. Onu Game Pass mi yaptı tam bilmiyorum. Hepsi birbirinden aynı. Bakın sonra bana niye sinirlisin haberlerde, niye hep eleştiriyorsun, niye hep ofansif, biraz defansif, biraz iyi niyet diyorsun. üç habere bak bir ya. Elini vicdanına koy, üç habere bak. Sıradaki haberimize geçelim. Güzel bir haber. Yani bu Carl Johnson'ı ne zaman görsem C J'yi, San Andreas ne zaman görsem haberlerde yüzüm gülüyor. Geçen haftada God of War evrenine giriş yaptığından bahsetmiştik. Yüzüm gülmüştü. Şimdi bu Carl Johnson'ın da yer aldığı G T A San Andreas'ın bulunduğu G T A'nın son para tuzağı diye adlandırabileceğimiz oyunu G T A Trilogy çıktı. Geçtiğimiz haftalarda, aylarda, hatta belki de yıl. Çıktı, gayet oynandı, alındı. Sevilmedi genel manada. Çünkü ben de sevmedim. Gerek işte grafik tasarımının çok da iyileştirilmemiş olması, gerek çeşitli hatalar, bug'lar derken. Fakat sonunda G T A Trilogy'ye bir güncelleme gelmiş. Daha indirip bakmadım. Oyunu da almadım zaten. Sağlam bir temele otursun dedikten sonra oyunu almak istedim. Bekledim. Güncelleme geldi diyorlar. Ha, çocukken bilgisayarım kaldırmıyordu. G T A Vice City'de oynayamadım. Büyüdüm. Belli bir yaşa geldim. Dedim bunun grafikleriyle uğraşmayayım. G T A dört var, G T A beş var. Onlarla oynayayım. E şimdi alalım oynayalım diyoruz. Bu sefer de bug'lar, hatalar bizim Alnımızda yok herhalde. Yani G T A Vice City benim kader ağacımın herhangi bir yaprağında yer alan bir oyun değil demek ki deyip San Andreas için sevgili çılgın çocuk C J için bunu da alacağım. Ya Vice City'ye de şöyle bir sistemim var. Bildiğiniz gibi Vice City'nin çıktığı dönemde bin dokuz yüz yetmişlerin, artık yanlış hatırlamıyorsam altmışların yetmişlerin efsane bir filmi vardır. Scarface, Al Pacino'nun şov yaptığı, yani şov yaptığı bir film vardır. Godfather benim gönlümde birdir. Scarface ikidir. Scarface'in de bir oyunu çıkmıştı. Ama o dönem aynı mantık. Biraz gangster, biraz işte isyankar bir oyundu. Gel gelelim aynısını G T A Vice City'de de çıkardılar. G T A Vice City'nin sonunda hatta oynayanlar bilir. G T A Vice City'nin sonu Scarface'in filminin sonuyla aynıdır. Tabi Scarface'de biraz spoiler olacak ama hani Al Pacino o çatışmada ağır yaralanıyordu. Bayağı bir yara alıyordu. Burada tabi bizim Tony Vercetti pek bir yara almadan yoluna devam edebiliyor, öyle bir şey ama şimdi sen Scarface'in çıktığı dönem bir oyun çıkartıyorsun. Hemen hemen aynı bantta giden, aynı hikayede yer alan bir oyunla oyunculara merhaba diyorsun. Ondan sonra Scarface garibim oynanmıyor haliyle G T A Vice City çıkmış diye bir de G T A Vice City'yi Scarface havasına büründürüyorsun. Olmaz. Yani Vice City'yi ön yargılıyım ama San Andreas ve G T A üç için bu oyunu alırım. Güncellemeyi de merak ediyorum diyelim. Artık güzel haberler görmek istediğimizde belirterek bir sonraki haberimize geçelim. Evet, yine bir G T A haberi, bu sefer haberimiz G T A beşten geliyor. Bildiğiniz gibi Trevor, Michael ve öbürünün adı neydi ya? Öbürü de Ferdinand mı? Freddy mi? Lamar. Lamar da değil. Öbür Karaguru çocuk. Üçünün bir hikayesinin anlatıldığı G T A beş bildiğiniz gibi iki bin on üç yılında çıkışını yaptı. Yani iki bin sekizde G T A dördü gördük. Karanlık, kasvetliydi. Bir Rus başrolünü oynadığı bir oyundu G T A dört. Tabii o kasvetli ortamı pek G T A'yı yansıtamadı demişlerdi. Çünkü hani G T A Vice City gibi, G T A San Andreas gibi çok renkli bir ortamdan çıkan bu G T A serisinde G T A dördün bu kadar karanlık, kasvetli bir ortamda geçmesi kullanıcıları mutlu edememişti. Çok uzun süre üstünde çalıştılar ve G T A beşi iki bin on üç yılında çıkardılar. Hala satar mı bir oyun? Hala satıyor. Bugün itibariyle bakın verileri bizzat aldım geldim. Hala satıyor ve yüz altmış milyon satışı geride bırak. Şimdi oyuna yüz lira desek, yüz altmış milyon, yüz daha yüz ile çarp. Şimdi üç sıfır var yüzün yanında. yüz altmış milyon, altı sıfır var. on altı. Bayağı para. Yani bayağı para. Bir de yüz lira da değil. Burada farklı, orada. Yani bunlar tamam, bir Rockstar desek ben bir daha oyun çıkarmayacağım, kenara çekileceğim, Red Dead Redemption üçmüş, G T A altıymış, illallah ettik yeter dese herhangi bir sıkıntı yaşamaz ama tabii Rockstar Games'in de çalışma koşulları vesaire gibi durumlar hakkında yer yer haberler çıkıyor. Çok zorlu şartlar altında çalıştıklarını söylüyorlar. Tabii onlara da değineceğiz önümüzdeki günlerde ama dediğim gibi yani G T A beş yüz altmış milyonu geçmiş, yüz liradan olsa Bayağı para. Yani şey yapamadım ama bayağı para. Bir dahaki haberimize geçelim. Her habere girişimde bunu yapıyorum, farkındayım ama hep böyle isyan ettiğim konularda karşıma çıkıyor. Yani arkadaşlar öyle bir hazırlıyor ki sanki ben sinirleneyim diye hazırlanmış bu haberler. Çünkü iPhone beş ile tanıtılan bildiğiniz gibi iPhone'ların şarj girişleri Lightning dediğimiz başka bir giriş. Lanet bir giriş o. Her yerde bulamazsın. Arkadaş ortamına gidersin dağa, çayıra, bayıra. Birinde Type-C olur, birinde micro U S B olur, birinde başka bir şey olur ve ararsın. Çocukken de arardık. Ortaokulda, ilkokulda otuz üç on varken ince uçlu şarj aleti arardık deli gibi. Şimdi Lightning arıyorduk. Kurtulduk ya. iPhone beşten beri kullanılan Lightning girişi artık tarihe karıştığı söyleniyor. Tabi net bir haber değil bu. Bir söylenti. Apple tarafında çalışan arkadaşlarımızın bizlere söylediği bir söylenti ki o da ben oluyorum. Söylenti bu. Eskiden ince uçlu şarj aletlerinde çektiğimiz sıkıntıyı yaşadığımız Lightning kablosunun artık kullanılmayacağı, Type-C'ye veya başka bir modele iPhone'un geçiş yapılacağı söyleniyor. İnşallah iPhone on dörtte bu beladan kurtuluruz diyorum. Geçtiğimiz haber iPhone on dört hakkında çok konuşmadım, alamam diye. Şimdi de lafımı yine iPhone on dörde geldiğim için bırakıyorum. Alanlara, kullananlara hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu Type-C'ye geçişi temel bir mihenk taşı edinip bu hareketini gerçekleştirir iPhone. Çünkü Lightning'den bıktık. Ya bıktık. Ve bir ana haber bültenimizin daha sonuna geliyoruz. Biraz gergindi bugün. Geçtiğimiz haftaya göre biraz daha gergindi. Çünkü gerçekten haberler hep hak edilmeyen, abartılı, pohpohlanan, saçma sapan bazı hadiseler. Biz doğru, gerçekçi, abartısız ve yürekten gelen bir haberciliği düstur edindiğimiz için böyle bir derleme yaptık sizlere ve içimizden gelenleri döktük. Eğer siz de içinizden gelenleri dökmek istiyorsanız YouTube'da bildiğiniz gibi yorumlar diye bir kısım var. O kısma yorum yapabilirsiniz. Gözümden kaçan, daha çok sinirleneceğim bir haber varsa da bunları bizimle paylaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız da şuradan hemen geçsin. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. O zaman Türkiye'nin en iyi stüdyosu, Türkiye'nin en iyi ana haber bülteni, Türkiye'nin en iyi anchorman'i ben Salim Parmaksız'la Bilgisayar Hospital Teknoloji ve Oyun Ana Haber Bülteni'ne tekrardan hoş geldiniz demiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.